Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kayseri Belediyesi'nin düzenlediği dördüncü kitap fuarındayız.
Sizlerle beraber kitap fuarını gezip katılımcıların kitap fuarı hakkındaki görüşlerini alacağız. Buyurun başlayalım. Her organizasyonun vazgeçilmez klasiği olan toplu fotoğraf çekimine geçiyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Saçmacı, Sun Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Kitap fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Tabii Kayseri Kitap Fuarı Türkiye'de ses getiren bir kitap fuarı. Buraya üç yüzün üzerine çıkacağız hafta sonu. Yazarın geldiği, iki yüz yetmiş tane civarında yayın evinin olduğu, ziyaretçi rekorunu elinde bulunduran bir kitap fuarı. Yani Türkiye'de de bu kitap fuarı rekorunu, ziyaretçi rekorunu öyle kolay kolay kimseye kaptırmayız Allah'ın izniyle.
İnanıyoruz Mehmet Bey. Teşekkür ederiz kıymetli röportajlarınız için.
Merhabalar.
Merhaba.
İsmin ne acaba?
Yağız.
Peki bu seneki kitap fuarını nasıl buldun Yağız?
Çok kalabalık. <laughs>
Çok kalabalık. Peki beğendin mi buradaki kitapları?
Yani geçen seneye göre daha azdı çeşitler bence.
Anladım. En çok okuduğun kitap türü ne acaba?
Macera.
Anladım. Teşekkür ederim Yağız.
En çok okuduğunuz kitap tarzı nedir?
En çok okuduğum kitap tarzı felsefi üzerine kitaplar okuyorum bu aralar. Çünkü onları daha çok seviyorum ve kitap fuarını gayet beğendim. Gayet güzel.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Bu seneki kitap fuarı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Vallahi ben dört senedir katılıyorum fuara. Gidişatı şu anda iyi.
Teşekkür ederiz. Öncelikle burada bulunduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Ee, buradaki faaliyetinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Biz Kızılay adına buradayız. Yazarlardan ya da burada kitap satın alanlardan e, kitaplarını bağışlamalarını istiyoruz ve onları köy okullarına, ihtiyacı olan köy okullarına gönderiyoruz.
Kitap fuarını nasıl buldunuz?
E, fuar genel olarak şöyle diyeyim. Temel sağlam yayın evlerinin gelmediğini ve gelen kişilerin biraz daha e, edebiyat değil farklı alanlarda kişiler olduğunu gördüm. Yani kitap olarak dar, yazar olarak dar, genel olarak kısır bir kitap fuarı olarak görüyorum ben. Herhalde bu kadar diyebilirim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, kitap fuarında test kitaplarına olan ilgiyi nasıl buluyorsunuz?
Ülkemizde sınav diye bir gerçeğimiz var. Bundan dolayı çocuklar kitaplar almak istiyorlar ama maalesef fiyatlar pahalandı. Alım güçleri zayıf olduğu için tabii ki şu anda gelip almak isteyenler bayağı az öğrenci var. Ee, okuma kitapları biraz, kültür kitapları biraz daha uygun ders kitaplarına göre.
Kitap fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence çok neşeli, eğlenceli, bir sürü gelen var. Zaten rekor kırmış misafirleriyle. Çok başarılı bir fuar olduğunu düşünüyorum.
Bu seneki kitap fuarını nasıl buldunuz acaba?
Ee, çocuk kitapları çok fazla var. Yeni nesil yazarların kitapları, popüler kitaplar. Onlar hakkında pek bir bilgim yok açıkçası. Çok okumuyorum. Daha çok klasik kitaplar. Onlara bakıyorum bu şekilde.
Çocukların kitapla tanışması için gayet güzel bir ortam oluşturulmuş. Bu işte emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Bu seneki kitap fuarını nasıl buldun acaba?
Gayet güzeldi. Ee, yeni yerler açılmış, kitaplar değişmiş, farklı ürünler gelmiş.
Bu sene en çok okuduğun tür hangi tür oldu?
Ben daha çok fantastik ve macera türü romanlar okuyorum.
Merhaba.
Merhabalar.
Kitap var mı?
Nasıl bir kitap arıyorsun?
Okumalık.